Bünyan'ın Dervişağa Mahallesi, Bünyan'ın en eski mahallelerinden bir tanesi. Dervişağa Mahallesi dediğimiz yer Bünyan'ın meydanı Mustafa Bey.
Evet.
Bünyan'ın meydanı. Bünyan'ın meydanı şu an virane görünümünde. Yıkıntı görünümünde. Ne yapacağız? Dervişağa bölgesinde bir kentsel dönüşüm uygulayacağız. Bünyan'a gelen kişinin göz ve gönül aydınlığı olan bir ortamı Bünyan meydanında ortaya çıkaracağız. Ayrıca ne yapacağız? Kentsel dönüşümle yıkmayı düşünmediğimiz yerlerin tamamında ticaretle iştigal edilen yerlerde Bünyan çarşısından Salı pazarına kadar uzanan bölgedeki iş yerlerinin güçlendirilmesi, temel güçlendirilmesi, dış cephelerinin yenilenmesi noktasında, yeni alanların yaratılması noktasında biz belediye olarak bütün sorumluluğu üstlenip yardımcı olacağız. Kısaca şunu da söyleyeyim, virane demişken, Bünyan'ın bütün köylerindeki, bütün beldelerindeki, Bünyan'ın merkezindeki yıkıntıların, viranelerin tamamını tek bir kuruş talep etmeksizin belediye olarak ortadan kaldıracağız Mustafa Bey. Bu viraneleri ortadan kaldırdıktan sonra diyoruz ki imkanı olmayan hemşerilerimizin Bünyan'da sıvasız ev bırakmayacağız diyoruz. Bünyan'da boyasız ev bırakmayacağız diyoruz.
Virane ve yıkıntılarla alakalı son geldiğimde ben de aynı şeyi görmüştüm. Yani vatandaş ya benimkine dokunmayın diyebilir ama belediye de bunu kaldır o zaman deme hakkına sahip.
Şunu yapacağız. Öncelikle bir çağrıda bulunacağız Mustafa Bey.
Hı hı.
Kendi virane halinde, kendine ait mülk üzerinde, kendi mülkü olanları diyeceğiz. Kaldırılmasını isteyenler öncelik sıralamasına koyacağız Mustafa Bey. Evet. Diğerleriyle neden yıkılmasını istemiyor? Yıkıldıktan sonra endişesi mi var? İmar anlamında, ruhsat anlamında endişesi mi var? Hemşerilerimizin bütün endişelerini ortadan kaldıracağız.
Rahatlatacağız.
O endişeyi kaldırdıktan sonra da orada orayı temizleyeceğiz.
Temiz bir alan.
Kendisine tertemiz bir parseli ortaya çıkaracağız Mustafa Bey.
Mantıklı olur. Alan birazcık o anlamda bir ihtiyaç hissediyordu.
Evet.